Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. BE AİD Derneği adına bugün gıda kolilerimizi hazırlayıp Gazze'deki kardeşlerimize göndereceğiz inşallah. Bizleri dualarınızdan, bağışlarınızdan unutmayın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. BE AİD Derneği adına yardım aracımızı hazırladık. Gazze'ye göndermek üzere şu an buradayız. Bütün BE AİD Derneği bağışçıları adına sizlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki, bir sonraki projelerde görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.